Zor bir dönemden geçiyoruz. Hapiste, sürgünde, hicrette olan arkadaşlarımız var. Parçalanmış ailelere sahibiz. Evlat bir yerde, ana bir yerde, baba bir yerde. Bu kadar büyük bir darbe yiyeceğimizi tahayyül edememiştik. Bunu bir hata olarak kabul edebiliriz. Hata olarak kabul edebilirsiniz. Fakat hemen suçlu arama heyecanıyla, suçlu bulma heyecanıyla ortalığa çıkıp genelleme yaparak birilerini suçlu ilan etmemiz doğru değil. Neden mi bahsediyorum? Suçlu ararken kendimize hiç dönmeden, hiç bakmadan, kendimizi hiç görmeden aktarı aleme dönerek, bakarak suçluları bulduk. Suçlular ağabeyler, ablalar ve büyük ağabeyler. Bütün bu işler onların yüzünden başımıza geldi. Ama daha düne kadar bunlar bizim kahramanlarımızdı. Evlatlarımızı onlar gibi yetiştirmek istiyor, onlar gibi olmak istiyorduk. Birdenbire nasıl bu kadar tepetaklak dönebildiler? Bu işte bir yanlış var. O halde arkadaşlar lütfen dikkat edelim. Bizim ağabey, abla ve büyük ağabeylerimizin geneli gerçekten çok güzel insanlar. Bir anda onları hırpalamanın, bir anda onları suçlu konuma itmenin manası yok. Önce kendimize bakmalı, kendimizi düzeltmeli, kendimizin muhasebe ve murakabesini yapmalı. Sonra onlarda da gerçekten suçlu insanlar varsa irdelemeli, ayıklamalı. Onlara muhasebe, murakabe, tevbe imkanı vermeli ve gerekirse hesap sormalı. Ama ve lakin genelleme ile herkesi aynı derekeye düşürmemeli. Yolumuza ümit, azim ve hizmetle devam etmeliyiz. Ne olur bir kere daha muhasebe edin. Suç varsa bence hepimiz beraber suçluyuz. Ki öyle bir suç olduğuna da inanmıyorum muhabbetlerimle.